Erdoğan'ın 20 yıl iktidarda kalmasını sadece muhalefetin zayıflığıyla açıklamak biraz haksızlık olur. Elbette bunun bir payı var. Yani elbette bir şekilde alternatife güvenememesinin toplumun bu iktidar süresinin uzamasında rolü var. Ama elbette tek unsur bu değil. Şunu unutmayalım. Türkiye'de muhalefet çok örselendi, çok baskı gördü. Ve bu yani Türkiye'nin son 40-50 yılına baktığınızda tamamen sindirilmiş bir muhalefet, kapatılmış partiler, hapsedilmiş milletvekilleri, lağvedilmiş belediyeler, kayyum atanmış rektörlükler, belediye başkanlıkları görürsünüz. Bir büyük enkaz var ortada. O yüzden ya muhalefet de üstüne düşeni yapmıyor demeye biraz haksızlık olur. Yani belediye kazanıyorsunuz, elinizden alınıyor. Üniversiteye rektör oluyorsunuz, elinizden alınıyor. Parti lideri oluyorsunuz, hapse giriyorsunuz. Ses yükseltiyorsunuz, medyada ceza alıyorsunuz, kanalınız kapatılıyor, işten atılıyorsunuz, hapse konuyorsunuz. Bunları göz ardı etmemek lazım. Yani o kadar da kolay değil Türkiye'de muhalif olmak. Çok ağır bedeller ödüyoruz, ödedik hepimiz. Dolayısıyla yani bütün faturayı muhalefete kesmek biraz haksızlık olur diye düşünüyorum. Erdoğan açısından yüzük meselesine gelince evet, ortada bir semirme süreci var. Yani 20 yılda işte bu yüzükle yola çıkıyorum dediği görüntüden bugün o yüzük sahiplerinin sadece yüzüğü kaybettiği ama yüzüğü alıp cebine koyanların zenginliklerine zenginlik kattığı ve kendi yakın çevreleri, aileleri başta olmak üzere kendi tayfasını zengin ettiği bir düzen kuruldu ne yazık ki. Bunu anlatmıyor mu? Anlatıyor. Bence Meral Akşener'in ben grup toplantısını dinledim. Gayet de etkili bir konuşmaydı. Ama bunu şöyle bir sıkıntı var Altan. Yani A Haber izleyen A Haber izliyor ve orada bunlar olmuyor. Ve onlar dönüp Halk TV'ye bakmıyorlar. Bakmadığı zaman da yani ya Türkiye'nin çok iyi yönetildiğine inanıyor ya da iyi yönetilmiyorsa muhalefet yüzünden yönetilmediğine inanıyor. Yani bu kısır döngüyü kıramıyoruz. Burada sadece muhalefeti suçlayamayız. Gerçekten bu medya ambargosunun da etkisi var. Çok ilginç bir araştırma yayınlandı geçen gün. Guardian'da okudum. Amerika'da biliyorsun iki tür şey var. Demokratlar ve liberaller. Ve liberaller CNN izliyor, demokratlar CNN izliyor, muhafazakarlar Fox TV izliyor.
Bu Fox TV izleyen bir grup izleyiciye bir ay boyunca CNN izletmişler para teklif ederek denek durumunda ve bir ayın sonunda görüşlerini tekrar test etmişler. Bunlar genelde aşı karşıtı, işte özgürlüklere karşı, mülteci karşıtı kişiler, Fox TV izleyicileri ve bir ayın sonunda birçoğunun görüşlerinin değiştiğini fark etmişler. Medyanın önemini gösteren bir şey. Yani Fox TV izleyicisi sürekli Fox TV izleyip oradan zehirlenen izleyici bir ara CNN'e baktığında bir ay boyunca bile olsa fikir değiştirebiliyor. Şimdi aynı testi biz ATV, A Haber izleyicilerine eğer farklı bir kanal izletebilsek, biz sesimizi duyurabilsek acaba görüşlerini değiştirebilir miyiz? Belki de mümkün. O zaman birçok şeyin farklı olabileceğini göreceğiz. Ama bütün bu toplumun haberdar olma, bilgi sahibi olma, fikrini test etme kanalları kapatıldığı için müthiş bir blokaj var. Onu bir türlü aşamıyoruz. Ve onda da sadece muhalefet yetmiyor. O yüzden ısrarla söyleniyor ki işte muhalefetin yapabileceği en iyi şey sokağa çıkmak, birebir yüz yüze temas kurmak. Bundan vazgeçmemeleri ve buna ağırlık vermeleri gerekiyor. Yoksa medya kanalı kapalıyken istediğin kadar meclis grup konuşmasında konuş, o maalesef karşı tarafa ulaşmıyor. Sadece kendi taraftarını memnun etmiş oluyorsun.